Bugün tam ölçülü sütlü irmik helvası yapacağız. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğenirseniz sevinirim. Bugün sizlerle tam ölçülü irmik helvası yapacağız arkadaşlar. İrmik helvası için malzemeler: iki su bardağı irmik. İrmiğimizin ölçüsü bu şekilde. Silme bir şekilde koyacağız irmiğimizi. iki su bardağı şekerimiz, yine o da silme olacak şekerimiz. bir su bardağı süt, bir su bardağı su, bir çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı, iki buçuk yemek kaşığı kadar tereyağı. Şerbetimizi pişirmeden hazırlayacağız. Şekerimizi alıyoruz. Suyumu aldım. Sütümü aldım. Şekerimiz eriyinceye kadar karıştırıyoruz. iki üç damla da limon suyu ilave edeceğim. Limon suyumuzu ilave ediyoruz. Birkaç damla. Şekerimiz eriyinceye kadar iyice karıştırıyoruz. Çok pratik bir tatlı ve aynı zamanda lezzetli. Şekerimiz iyice eriyene kadar karıştırdım. Ocağımın altını açıyorum.
Baba.
Tereyağımı ekliyorum. Ayçiçek yağımı, sıvı yağımı ekliyorum. Tereyağımız eriyor. Bu aşamada ocağın altını biraz kıstım. İrmiğimi ilave ettim. Yağımız iyice ısınmıştı. Orta ateşte irmiğimizi kavurmaya devam ediyoruz. İrmiğimizi sürekli karıştırıyoruz, hiç beklemeden. Yanıksı bir tat olmasını istemiyoruz. Bu yüzden sürekli karıştırıyorum. Dilerseniz irmiğinizin rengi döndükten sonra şam fıstığı veya ceviz ilave edebilirsiniz, fındık. İrmiğimi sürekli karıştırıyorum.
İrmik helvası çok sevdiğim tatlılardan bir tanesi. Hızlı hızlı sürekli bir şekilde karıştırıyorum.
Mama, awa, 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 awa.
Sürekli karıştırıyorum irmiğimi. Rengi dönene kadar karıştıra karıştıra pişireceğim.
Dum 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 dum.
İrmiğimizin rengi dönmeye başladı. Altını kısmıştım. Tekrar açıyorum. Orta ateşte pişireceğiz genelde. Ben biraz kısmıştım. Tekrar açtım. Helvanızın açık bir renkte olmasını isterseniz bu rengi alması yeterli. Daha fazla kavurmanıza gerek yok. Ben biraz daha kavurmaya devam edeceğim. Biraz kısacağım altını çünkü yanacak gibi. Kısık ateşte pişirmeye devam edeceğim. Sürekli karıştırarak, yakmadan iyice kızartacağım. Kısık ateşte sürekli karıştırıyorum. Bu renkte olması yeterli. Ocağımın altını kapatıyorum. Yavaş yavaş şerbetimi vereceğim.
Biraz şerbetimiz dibinde kaldı. Onu da döküyoruz. Ocağımın altını açtım. Kaynatacağız arkadaşlar. Şerbetiyle birlikte. Eğer sütünüz yoksa şerbetine iki su bardağı su ilave edebilirsiniz. Sade suyla da yapabilirsiniz. Su eklememizin sebebi tatlımızın biraz daha hafif olması. O yüzden süt ekledim ben. Tatlımızı hafif yapmak için. Daha keskin bir tadının olmasını isterseniz sadece şerbeti su, suyla da hazırlayabilirsiniz. Tatlımızın kaynamasını bekliyoruz. Hafif hafif kenarlardan kaynamaya başlıyor. Tatlımız kaynamaya başladı. Altını biraz kısıyorum. Çok fokurdayıp etrafa sıçramaması için. Ara ara karıştırıyorum tatlımızı. Kıvam biraz koyulaşana kadar karıştırmaya devam edeceğim. Biraz daha kısıyorum altını. Kısık ateşte pişirmeye devam ediyorum. Tatlımız kıvama geldi. Bu kıvama geldiğinde arkadaşlar altını kapatıyoruz.
Ağzına kapağını koyuyoruz tenceremizin. Demlenmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Tatlımı kalpli kalıba koymuştum ben. Bu şekilde oldu. Antep fıstığıyla süsledim arkadaşlar. Yarım saat dinlendirdim. Eğer vaktiniz yoksa on beş yirmi dakikada dinlendirebilirsiniz. Tatlımın kıvamını göstermek istiyorum. Tatlımın kıvamı bu şekilde. Çok lezzetli bir tatlı. Kıvamı harika. Çok güzel bir tatlı arkadaşlar. Denemek isteyenlere kolay gelsin. Dilerseniz daha e, cıvık bir kıvamda istiyorsanız bir su bardağı daha su ekleyebilirsiniz şerbetimize. Bu şekilde kıvamı arkadaşlar. Çok harika bir tatlı. Denemek isteyenlere kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.